Kripto Kuşağı Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Elon Musk Dogecoin'i eleştiren altcoin Shiba Token hakkında eleştiride bulundu. Tesla ve Space yöneticisi milyarder Elon Musk, en sevdiği altcoin olan Dogecoin hakkında Shiba Inu topluluğunun olumsuz yorumlarına karşılık bir yanıt verdi. Altcoin Shiba Inu'nun arkasındaki topluluk, Dogecoin'i eleştirdi. Shiba Inu topluluğuna ait olan Twitter hesabı Shiba Community Cardano'nun adasına, Cryptocoin.com olarak da bildirdiğimiz üzere milyarder kripto yatırımcısı, Mark Cuban'ın yatırım yaptığı DeFi projesi Titan'a kadar dokunan bir tweet dizisinin ardından Dogecoin'den bahsetti. Shiba Inu topluluğu hesabının arkasındaki anonim kişi, kimsenin Dogecoin kullanmayacağını ve bazılarının coin'i sadece Elon Musk sayesinde kullandığını tweetledi. Öte yandan Dogecoin Twitter hesabı Shibetoshi Nakamoto, insanların Dogecoin'i zaten kullandığını belirtti. Ancak Shiba hesabının arkasındaki kişi, Musk'ın dumplaması durumunda Dogecoin'in işe yaramaz hale geleceğini belirtti. Shibetoshi, bu cevaba bunun sadece Shiba Coin'ini satma girişimi olduğunu söyleyerek cevap verdi. Bu cevabın üzerine Elon Musk, kahkaha tweetini atarak Shibetoshi'ye katıldı. Shiba Community'nin tweet'i silinmiş durumda. Bu durumun karşısında Shiba Token'in geleceği etkilenecek mi hep beraber göreceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.